Belli ki bunlar yine bir oyun içindeler bey. Ecdadın hayali olmayaydı. Şimdi bu uçta ne işimiz vardı?
Eğer zaaflarını kullanırsak fetihler yakındır ağabey.
Çok dikkatli ol. O bir şeytan.
Madem düşmanlarımız birbirine girdi, o vakit biz de onları avlayacağız.
Ve Osman Bey'imiz canını verir lakin onu size komaz. Turgut Bey bir Türkmen beyidir.
Pusatlarımız bilensin. Gayrı sözün bittiği yerdeyiz. Türk'ün tek damla gözyaşı için cümle cihanı yıkarız.